Her şey yerli yerinde.
Bir bakayım bu ne? Hmm, bu traktör. Traktörün yeri burası. Hav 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 hav. Bu roket. Roketi buraya koyalım. Bir bakayım bu uçak. Uçağın yeri burası. Niye olmuyor?
Merhaba, benim adım Alisa. Rubble, ne yapıyorsun? Oh, ne güzel. Aa, yanlış olmuş. Uçak denizde, karada gitmez, uçak havada uçar.
Aa evet haklısın Alisa. Gemi ise yüzer. Onu da buraya koyalım. Oldu. <laughs>
<laughs> Rubble, sen gene karıştırdın. Bu başka bir oyuncağın parçası. Bu oyuncakların hepsi başka bir oyundan. Rubble, hadi benimle gel. Bunları yerlerine koyalım.
Geliyorum. Hav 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 hav.
Bu parçalar bu arabaya ait. Bu şekilde kaydırak bile yapabiliriz. Üç, iki, bir.
Bir daha, bir daha.
Rubble, bak bu kaydırağı daha dik yapabiliriz. Wow, araba çok güzel kaydı. Hadi Rubble, gidip parçaları arayalım.
Evet, hadi gidelim. Hmm, başka parça kalmamış.
Rubble, hadi gel kutuya bakalım.
Nerede bakalım, nerede, nerede?
Oh, bakın ben bir helikopter buldum. Helikopterin çok güzel bir pervanesi var.
Böyle yapınca uçmaya başlıyor. Alisa, bu heli. Onu robokarlara götürmemiz lazım.
Evet, haklısın Rubble. Sen o zaman parçaları aramaya devam et. Ben de helikopteri bırakıp geleyim. Aa, Heli bak evine geldik.
Merhaba Roy. <gasps> Merhaba Heli.
Heli'yi buraya park edelim. Aa, bakın burada Rubble'ın oyuncağı var.
Ay Alisa teşekkür ederim. Evim evim güzel evim. Heli biz seni merak etmiştik. Ay evet Alisa çok teşekkür ederim.
Rica ederim çocuklar. Ben bu parçayı alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Rubble bak ben bir parça buldum.
Bir bakayım. Oo çok güzel. Ben de tren buldum bak.
Bir bakayım. Oh, evet, bu bir tren. Haydi bu treni yerine götürelim ve nasıl gidiyormuş bakalım.
Aa evet gidelim. Oy bir saniye bunu yerine koyayım. Evet şimdi geliyorum.
İşte demir yoluna geldik. Trenler demir yolunda giderler. Hadi vagonları birleştirelim. Haydi treni çalıştıralım.
Bir bakayım. Aa, evet Rubble, bu senin oyuncağın bir parçası.
Yaşasın, yaşasın. Aa, ben nasıl geçeceğim buradan? Aa, yol niye tıkalı?
Tren geçtikten sonra bunlar açılıyor. Ondan sonra sağa sola bakıp geçebilirsiniz.
O, yol açılmış. Bakayım, hiç kimse yok, geçebilirim. Aa, kamyon, bir saniye. Bu parçayı alabilir miyiz? Çok ihtiyacımız var ona. Tabii ki alabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederiz kamyon. Gidip bunları yerlerine koyalım. Hadi gel Rubble.
Geliyorum Alisa. Kamyon buraya. Tren de buraya. Kara taşıtları. Tamam.
Bir bakalım. Hala iki parçamız eksik. Hadi aramaya devam edelim o zaman. <gasps> Oh, Rubble bak ben ne buldum.
Bir bakayım. <gasps> Bu bir tekne. Ben yerini biliyorum bunun.
Rubble beni de bekle. Hadi gel beraber gidelim.
İşte tekneler denizde yaşarlar.
İşte bakın her şeyi yerine koyuyoruz. <gasps> Bak Rubble, burada da parçalar var.
Hadi acele edelim, parçaları yerine koyalım. Burada denizaltı var. Burada da gemi. Yaşasın, yaşasın. Bütün parçaları topladık.
Evet Rubble, burada hava taşıtları, burada kara taşıtları, burada da deniz taşıtları var. Her şeyi topladık.
Yardım ettiğin için çok teşekkür ederim Alisa.
Rica ederim Rubble. Bugün biz hem oyuncağımızı topladık hem de her şeyi yerine koyduk. Artık her şey yerli yerinde. Görüşürüz.